Hoş geldiniz kanalıma. Merhaba arkadaşlar. Bu videomda biçim bilgisi yani sözcükte yapı, basit kelime, türemiş kelime ve birleşik kelime ile ilgili detaylı soru çözümü yapacağım. Dikkatli dinlemenizde, izlemenizde büyük fayda var. Hepinize iyi dersler diliyorum.
Şimdi bir numaralı sorudan başladım. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük kök halindedir diyor. Sevgili öğrenciler, kelimemiz ne yapım eki alacak ne de çekim eki alacak. Yani kök halinde olmuş olacak. Hemen balıkçı kelimesinden başlayalım. Balıkçı kelimesinin kökü balıktır arkadaşlar. Bir kere bu noktada anlaşalım sizinle. Balıkçı kelimesinin kökü bal değildir arkadaşlar. Şunu unutmayalım. Kök ve ek arasında anlam olarak bir bağlantı olmak zorunda. Kök ve ek anlamsal olarak birbirini tamamlayacak. O halde balıkçı kelimesinin kökü balıktır arkadaşlar. Çünkü balık kelimesiyle balıkçı arasında anlamsal bir bağlantı var. Balık nedir? Suda yaşayan canlıya, hayvana biz balık deriz. Peki balıkçı nedir? Balık tutan ya da satan kişiye de balıkçı deriz arkadaşlar. Bakın anlam olarak ne yaptı? Kelime ve ek birbirini tamamladı. Balık isim kök olsun. Çığ da arkadaşlar en çok kullandığımız isimden isim türeten bir yapım eki. Yani balıkçı kelimesi kök halinde değil. 2 numaralı cümledeki altı çizili kelimemize bakalım. Kelimemiz balta. Şimdi arkadaşlar balta deyince aklınıza ne gelir? Ağaç kesmeye, yontmaya yarayan bir tür demir araca biz ne deriz? Balta deriz. Peki balta ne oluyor? İsim oluyor. O eşyanın adı nedir? Balta. Peki balta kelimesi ile bal arasında bir bağlantı var mı? Anlam olarak yok. O halde kelimemizin kökü nedir arkadaşlar? Baltadır. Yani balta kelimesi kök halindedir sevgili öğrenciler. O halde cevap ne oluyor? Cevap Bursa oluyor. 3 numaralı cümlede altı çizili kelime başlık arkadaşlar. Kelimenin kökü nedir? Baştır arkadaşlar kelimenin kökü. Vücudun üst bölümüne ne deriz biz? Baş deriz. Ağız bulunur, göz bulunur, kaş bulunur, burun bulunur, kulak bulunur. Peki arkadaşlar baş isminden nasıl bir isim türemiş? Baş isminden arkadaşlar başlık ismi türemiş. Lık en çok kullanılan isimden isim türetme yapım ekidir. Hiçbir zaman aklımızdan çıkarmıyoruz. Peki başlık nedir? Başa konmak için giyilen şapkaya biz ne deriz arkadaşlar? Başlık deriz. O halde başlık ile baş arasında anlamsal bir bağlantı var mı? Var kardeşim. O zaman başlık kelimesinin kökü baştır. Baş isim köküdür. Daha sonra lık yapım eki gelmiş. Baş isminden başlık ismi türemiş. Hemen 4'e bakalım. 4'te altı çizili kelime bilgi arkadaşlar. Peki sayfamızı temizleyelim. Şimdi arkadaşlar bilge kelimesinin kökü nedir? Bilmektir. Bakın bilmek fiilidir. Bilge kelimesinin kökü, unutmayalım. Bir şeyi anlamış bulunmaya, öğrenme işine bilmek deriz. Fiil kök arkadaşlar. Şimdi bilmek ile bilgi arasında anlamsal bir bağlantı var mı? Var. Peki çok bilen kişiye biz ne deriz? Bilge deriz değil mi arkadaşlar? Bilgili, olgun, örnek kimselere bilge kimse deriz. Zaten burada ne oldu? Fiilden isim türedi. Arkadaşlar G ne oldu? Fiilden isim türeten bir yapım eki oldu.
Cevap hangisiydi? Cevap arkadaşlar 2 numaralı cümledeki balta kelimesiydi. Balta kelimesi burada kök halinde kullanılmıştır. Şimdi 2 numaralı soru, buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde mastar kullanılmıştır diyor. Nedir mastar? Türkçe'de fiillerin mak mek eki almış haline mastar denir diyor. Şöyle bir şey yapalım. Örnek verelim. Bakın sevmek. Şu kısa çizgi ne okutuyor? Mek mak okutuyor. Kelimenin fiil olduğu anlamına geliyor arkadaşlar. Sevmek. Şimdi o kısa çizgiyi kaldırıyorum. Peki mek makı ne yapıyorum? Fiile ekliyorum arkadaşlar. İşte kelimenin mastar eki almış hali. Bu şekilde yazınca ne oluyor mek mak arkadaşlar? Kelime mastar halinde yazılmış oluyor. Bu kadar basit arkadaşlar. Hemen Adana'ya bakalım. Hava rüzgarlı olduğundan hiç dışarı çıkmaz. Burada bakın zaten mek mak yok. B. Gürültü insanın kendini kaybettiği yerde başlar. Burada da mek mak eki almış bir kelime yok. C. Kedinin gözlerindeki korku insanın içini acıtıyordu. Burada da yine mek mak eki almış bir kelime yok. Denizli çocuklara televizyon izletmek doğru değildir. Şimdi izletmek kelimesine bakıyoruz. Fiilimiz arkadaşlar mek eki almış. Bu şekilde fiil yazılıyorsa, yani bizim mastar ekimiz mek açıkça kelimede yazılıyorsa fiilin mastar hali diyoruz biz bu kelimeye. Şimdi kelimemiz aslında fiilimiz arkadaşlar şu şekilde. Evet, izletmek. Bakın kısa çizgi ne okutuyor? Mekmak okutuyor. Şimdi o kısa çizgiyi kaldıracağım. Mekmak arkadaşlar ekini ne yapacağım? Fiile ekleyeceğim ve yazacağım şu şekilde izletmek. Ben buna ne diyorum? Fiilin mastar haliyle yazılması diyorum arkadaşlar. Bu kadar basit. 3 numaralı soru, aşağıdaki cümlelerin hangisinde bu açıklamaya uygun bir örnek vardır? Türkçe'de hem isim hem fiil olarak kullanılabilen kökler vardır. Biz bunlara ortak kök diyoruz. Bunların kök çeşidi aldıkları eklerle ve cümledeki kullanımlarıyla belirlenir. Özellikle arkadaşlar cümledeki kullanımına bakacaksınız kelimelerin. Hemen örnek bir kelime bulalım seçeneklerden. Adana, her insan meyvesiyle tanınır. Şimdi burada ortak kök yok arkadaşlar. B. İyi bir kitap gerçek bir hazinedir. Burada da ortak kök yok. C. Şiirler büyük zekaların rüyalarıdır. Burada da arkadaşlar ortak bir kök yok. D seçeneği, yaşanan acılar insanı olgunlaştırır. Acılar kelimesine bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi bu kelimenin kökü olan acı hem isim kök olabilir hem fiil kök olabilir. Yani ortak kök olabilir arkadaşlar. Peki bu cümlede hangi anlamda kullanılmış acı kelimesi? İsim görevinde arkadaşlar. Peki ne demek istiyor? Şimdi ölüm, yangın, deprem ve benzeri olayların yarattığı üzüntüye, kedere, eleme biz ne diyoruz arkadaşlar? Acı diyoruz. Acı burada isim kök olarak kullanılmış sevgili öğrenciler. İsim kök diyebilirsiniz peki.
Başka hocam hangi anlamı var acı kelimesinin? Bir de arkadaşlar acımak fiili var. Acımak. Bakın şu şekilde acı yazalım. Bir de kısa çizgi atalım. Bu kelimenin ne olduğunu anlatıyor bana bu kısa çizgi. Fiil olduğunu anlatıyor. Yani acımak diye okunuyor arkadaşlar. Şimdi acımak nedir arkadaşlar? Merhamet etmek, üzülmek anlamlarına gelebilir. Çocuğa acıdım diyebilirsin, üzüldüm diyebilirsin. Demek ki acı kelimesi arkadaşlar hem isim kök hem de fiil kök olarak kullanılabiliyor. Biz buna ortak kök diyoruz. Cevap Denizli. Bir de arkadaşlar az önce çözmüştük 2 numaralı soruda. Acımak kelimesini bu şekilde yazarsak ne oluyor? Kelimemiz mastar halinde yazılmış oluyor. 4 numaralı soru, yukarıda numaralanmış dizelerden hangisinde tüm sözcükler basit yapılıdır diyor. Yapım eki almayan kelime arayacağım. Yapım eki almış kelimeye türemiş kelime, yapım eki almayan kelimeye basit yapılı kelime denir. 1 numaralı dizeden başladım. Gurbet elde bir hal geldi başıma. Gurbet isimdir arkadaşlar. Zaten ne çekim eki almış ne de yapım eki almış. Peki basit yapılı kelime oluyor. El isim arkadaşlar. D bulunma hal eki. Hal ekleri çekim eki görevinde kullanılır. O halde elde kelimesi basit yapılı kelime. Bir basit yapılı kelime. Hal basit yapılı kelime. Gelmek fiil kök. Di zaman eki arkadaşlar. Zaman ekleri kelimenin anlamını değiştirmez. Çekim eki göreviyle kullanılır. O halde geldi kelimesi basit yapılı kelime. Baş isim kök arkadaşlar. Im iyelik eki. İyelik ekleri çekim eki göreviyle kullanılır. Kelimenin anlamını değiştirmez. Ad arkadaşlar yine hal eki, yönelme hal eki. Hal ekleri de çekim eki göreviyle kullanılır. Kelimenin anlamını değiştirmez. Başıma kelimesi basit yapılı kelime. O zaman cevap ne oluyor? 1 oluyor arkadaşlar. 1 numaralı dizedeki tüm sözcükler basit yapılı kelimelerden oluşmuş. Hemen 2'ye bakalım. Kağıda yazılır ufak yazılar. Kağıt isim kök arkadaşlar. A'da yönelme hal eki, hal ekleri çekim eki biliyorsunuz. Kağıda kelimesi basit yapılı kelime. Fakat yazılır kelimesi türemiş yapılı kelime arkadaşlar. Kelimenin kökü yazmaktır. Yazmak fiil kök. Peki fiilden isim türemiş. Bakın yazmaktan yazı türemiş. O halde yazılır kelimesi türemiş yapılı kelime arkadaşlar. Yine yazı isminden yazılmak fiili türemiş arkadaşlar. İki tane yapım eki almış kelimemiz. Peki türemiş kelime oluyor sevgili öğrenciler. Ir da geniş zaman eki. Zaman ekleri çekim eki oluyor, unutmayalım. Yazılır kelimesi türemiş yapılı kelime. Yazılar kelimesine gelelim. Kelimenin kökü yazmaktır arkadaşlar. Fiil kök. Yazmak fiilinden ne türedi? Yazı ismi türedi. Az önce ne yapmıştık? Yukarıda zaten yazılır kelimesinde göstermiştim. Yine türemiş kelime. I yapım eki unutmayalım. Fiilden isim türetir. Lar çoğul eki, çoğul ekleri çekim eki görevinde kullanılırdı, unutmuyoruz. Demek ki yazılır ve yazılar kelimesi türemiş kelime. 3'e bakalım, 3 numaralı dizeye. Yürek yaralıdır, ciğer sızılar. Şimdi arkadaşlar yara isim kök. Yaramak diye bir şey yok biliyorsunuz zaten. Yara isim kök. Yara isminden yaralı ismi türemiş arkadaşlar. Yara isminden ne türemiş? Yaralı ismi türemiş. Peki. L zaten isimden isim türeten bir yapım ekidir, unutmayalım. L yapım eki olduğu için zaten ne oluyor? Türemiş yapılı kelime oluyor. Dır çekim eki arkadaşlar.
Peki 4 numaralı dizeye bakalım. Anasız kelimesi var bakın 4 numaralı dizede. Ana arkadaşlar isim kök, sız olumsuzluk eki her zaman yapım ekidir, unutmayalım. Ana isminden anasız ismini olmuş arkadaşlar. Türemiş. Peki sız da yapım eki göreviyle kullanılıyor. O zaman 4 numaralı dizede anasız kelimesi türemiş kelime oluyor. 2, 3 ve 4 numaralı dizelerde türemiş kelime var. Fakat 1 numaralı dizedeki kelimelerin tamamı arkadaşlar basit yapılı kelimelerden oluşuyor. Soru 5. Yukarıda numaralanmış atasözlerinin hangisinde altı çizili sözcük aldığı ekle isim olmuştur? İsim türeten bir yapım eki arayacağım. Kalktım kelimesine bakalım. Kökü arkadaşlar kalkmaktır bu kelimenin. Kalkmak fiil kök. T çekim ekidir. Görülen geçmiş zaman eki. M de arkadaşlar şahıs eki. Burada sadece bir fiil kök var. Daha sonra çekim ekleri gelmiş. Yani isim türememiş arkadaşlar. Kalktım kelimesi fiildir, unutmayalım. Hemen sayfamızı temizleyelim. 2'ye gelelim. Bilmez kelimesine bakıyoruz. Arkadaşlar kökümüz bilmektir. Mez de olumsuzluk ekidir arkadaşlar. Peki bakın fiil kök. Şimdi isim türememiş görüyorsunuz. Mez burada arkadaşlar olumsuzluk eki görevinde kullanılmış. Hemen 3'e bakalım arkadaşlar. Ölüm kelimesine bakalım. Sayfayı temizleyelim. Kökümüz ölmektir arkadaşlar. Ölmek fiilinden bakın öyle bir yapım eki gelecek ki isim türeyecek. Ölmek fiilinden ölüm ismi türemiş arkadaşlar. Üm fiilden isim türeten bir yapım ekidir. O halde cevap 3 oluyor sevgili öğrenciler. Şu sondaki ü arkadaşlar iyelik eki, çekim ekidir. İyelik eki unutmayalım. Tekrar söylüyorum. Ölmek fiilinden ölüm ismi türemiş arkadaşlar. Üm fiilden isim türeten bir yapım ekidir. 4. Beterdir kelimesine bakalım. Peki beter isim kök arkadaşlar. Dir de zaten ek fiilin geniş zamanı. Dir eki burada çekim eki görevinde kullanılmış. Arkadaşlar burada bilmez fiili geniş zamanın olumsuzudur. Bilir demek istiyor. Geniş zamanın olumsuzu çekimlenirken geniş zaman eki er, ar kullanılmaz. Onun yerine mezmaz olumsuzluk eki gelir. Yani bilmez çekimli fiil arkadaşlar. İsim değil, unutmayalım. Altıncı soru aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisinin aldığı yapım eki sözcüğün türünü değiştirmemiştir diyor. Bakalım A seçeneğinden başlayalım. Temizlik kelimesinin kökünü yazalım buraya. Temizlik kelimesinin kökü temizdir. Temiz isim köktür arkadaşlar. Bakın lik isimden isim türeten bir yapım ekidir. Temiz isminden temizlik ismi türemiş. Yani kelimenin türü değişmemiş arkadaşlar. Lik yapım eki kelimenin türünü değiştirmemiş. Yine temiz isminden temizlik ismi türemiş. O halde cevap Adana. Demek ki diğerlerinde yapım eki kelimenin türünü değiştirmiş. Mesela duyguyu kelimesine bakalım. Kökü nedir? Duymaktır arkadaşlar. Fiil köktür. Öyle bir yapım eki getireceğim ki ben isim türeteceğim. Bakın duymaktan duygu. Fiilden ne türettim arkadaşlar? Fiilden isim türettim. Zaten gu fiilden isim türeten bir yapım ekidir. C'ye bakalım.
Okuyucusunu. Okuyucusunu kelimesine bakalım arkadaşlar. Onu da şuraya yazalım. Okumak fiil kök arkadaşlar. Şimdi okumak fiiline ben öyle bir ek getireceğim ki isim türetmiş olacağım. Ucu ekini getireceğim arkadaşlar. Bakın okuyucu ne oldu? Okuyucu isim oldu. Fiilden ne türedi arkadaşlar? İsim türedi. Zaten ucu fiilden isim türeten bir yapım ekidir. Okumak fiilinden okuyucu ismi türedi. Okuyucu kitap okuyan kişi demek arkadaşlar. Unutmayalım. Peki D'ye gelelim. Akıllandım kelimesi var burada arkadaşlar. Şöyle sayfayı temizlemiş olalım. Kökü akıl arkadaşlar. Peki akıl kökü, isim kök sevgili öğrenciler. Kelimenin kökü akıl, isim kök. Akıl kelimesine bakın hangi eki getireceğim yapım ekini arkadaşlar? Lan yapım ekini getireceğim ve isimden fiil türeteceğim arkadaşlar. Bakın akıl isminden ne türedi? Akıllanmak fiili türedi. Yani biz bu kelimeye ne diyoruz? Türemiş kelime diyoruz. Türemiş fiil de diyoruz. Unutmayalım arkadaşlar. İsimden ne türedi? İsimden fiil türedi. Yani kelimenin türü değişti. Cevap neydi arkadaşlar? Cevap Adana'ydı. Şimdi 7. soru, yukarıda numaralanmış dizelerin hangisinde hem yapım eki hem de çekim eki almış bir sözcük kelime vardır diyor. Hemen birden başlayalım. Kelimemiz sırt arkadaşlar, isim kök. Sırtın, ın arkadaşlar iyelik eki, iyelik ekleri çekim ekidir, unutmayalım. Dağda hal eki, hal ekleri yine çekim eki oluyor. Sırtında kelimesinde yapım eki yok. Geçelim. Şimdi arkadaşlar pelerin isim halinde kullanılmış bir kelime. Tamam, daha doğrusu kök halinde kullanılmış bir kelime diyelim. Yapım eki almamış, çekim eki de almamış. Var kelimesi isim arkadaşlar. D ek fiil yani çekim eki, yapım eki yine yok. Sen zamir arkadaşlar, in de ilgi eki, ilgi ekleri çekim eki oluyor. Yani bir numaralı cümlede arkadaşlar hem yapım eki hem çekim eki almış bir kelime yok. 2'ye gelelim. 2 numaralı cümleye bakalım. Kulağında diyor bakın. Kulak isim arkadaşlar. In ne eki arkadaşlar? İyelik ek. İyelik ekleri çekim ekidir. Unutmayalım. Kelimenin anlamını değiştirmez. Şimdi daha burada hal eki, bulunma hal eki, hal ekleri çekim ekidir. Kulağında kelimesinde sadece çekim ekleri var. İspanyol arkadaşlar millet ismi, özel isim. Peki burada da yine ne yok? Yapım eki ve çekim eki yok. Kelime kök halinde. Küpelerin kelimesine bakalım. Küpe isim kök arkadaşlar. Lerin de iyelik eki, iyelik ekleri biliyorsunuz. İsme sorulan kimin ve neyin sorularına cevap veriyor. İyelik ekleri kelimenin anlamını değiştirmiyor. Çekim eki göreviyle kullanılıyor. O halde 2 numaralı cümlede de yapım ve çekim eki almış bir kelime yok. 3'e geldim. Kim arkadaşlar? Soru zamiri. Peki zaten bakın bu soru zamiri herhangi bir yapım eki ve çekim eki almamış. Yalın halde. Demek fiil kök arkadaşlar. Mişte zaman eki, duyulan geçmiş zaman eki. Zaman ekleri çekim eki göreviyle kullanılır. Unutmayalım. Şimdi arkadaşlar şuraya bakalım. Geçmek fiil kök. Peki geçmek fiil kök arkadaşlar.
Fiilden ne türemiş? Geçmiş ismi türemiş arkadaşlar. Bakın miş fiilden isim türeten bir yapım eki görevinde kullanılmış. Geçmekten geçmiş. Yani fiilden isim türemiş sevgili öğrenciler. Geçmek kelimesinin anlamı nedir arkadaşlar? Yani geçmek nedir? Zamanı aşmaktır arkadaşlar. Geride bırakmaktır. Peki geçmiş nedir? Geçmiş eş anlamlısı nedir? Mazidir arkadaşlar. Bugüne kadar geride kalan zamana biz ne deriz? Geçmiş deriz. Peki şurada da arkadaşlar in ilgi eki var. İlgi ekleri çekim ekidir, unutmayalım. O halde geçmişin kelimesi hem yapım eki almış hem çekim eki almış. Kaç numaralı cümlede arkadaşlar hem yapım eki hem çekim eki almış kelime var? 3 numaralı cümlede hem yapım eki hem çekim eki almış kelime var. Yani 3 numaralı dizede arkadaşlar yapım ve çekim eki almış bir kelime bulunuyor. Şimdi su isim kök arkadaşlar. Un da ilgi eki yani çekim eki, devam edelim. Eski isim arkadaşlar. Zaten burada ne yapım eki var ne çekim eki var. Şimdi adını demiş burada arkadaşlar. Ad isim. I arkadaşlar şuradaki I iyelik eki. İyelik ekleri çekim ekidir. Neyin adı? Suyun adı. Şuradaki I da arkadaşlar belirtme hal ekleri. Belirtme hal ekleri çekim eki oluyor. Ne burada arkadaşlar? Kaynaştırma harfi. Bakalım. Bilmek fiil kök arkadaşlar. Yor zaman eki, şimdiki zaman eki. Zaman ekleri kelimenin anlamını değiştirmiyordu. Çekim eki. Soru ekimiz var burada. Mu unutmuyoruz arkadaşlar. Un da burada yine şahıs eki, kişi eki. Bunlar hep arkadaşlar çekim eki. 3 numaralı dizede geçmişin kelimesi hem yapım eki almış hem çekim eki almış. Şimdi 8 numaralı soruya geldim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde c, c eki eklendiği sözcüğe farklı bir anlam kazandırmıştır diyor. A'da avcı yazıyor. Bakalım altı çizili kelime avcı. Kökü avdır arkadaşlar. İsim köktür. Peki. Av ismine c yapım eki gelmiş ve avcı ismi türemiş. C yapım eki zaten isimden isim türeten bir yapım ekidir. Şimdi avcı nedir? Avcı arkadaşlar avı kendine iş edinen kimsedir. Yani avcılıkla uğraşan kişiye biz avcı deriz. Yani avcı kelimesinin anlamı budur. C'ye gelelim. C'de ne var? C'de davulcu örneğine bakalım arkadaşlar. Kökü nedir kelimenin? Davuldur. Davul isim köküdür arkadaşlar kelimenin. Peki davul isminden davulcu türemiş. Yani isimden isim türeyen bir yapım eki. Zaten az önce söylemiştim. Bizim C ekimiz cu da olur, C de olur, C de olur arkadaşlar. Hiç fark etmez. Davul çalan kimseye biz ne diyoruz arkadaşlar? Davulcu diyoruz. Davulcu demek ki davul çalan kimse. Davul çalmayı iş edinen kimse. Peki D'ye bakalım. Matbaacı var bakın. Matbaa isim kök arkadaşlar. C da isimden isim türeten yine bir yapım eki. Matbaacı nedir? Basımcı arkadaşlar. Basım evi işleriyle uğraşan veya basım evi sahibine biz ne deriz? Matbaacı deriz. Peki.
Demek ki cevap Bursa'ymış. Peki Bursa'da nasıl bir durum var? Sayfayı temizledim arkadaşlar. Kelimenin kökünü hemen altına yazalım. Akıl isim kök arkadaşlar. Daha sonra c yapım eki geldi bakın. Tabii ki yine ne türedi? İsimden isim türeten bir yapım eki c eki. Akıl isminden arkadaşlar akılcı ismi türemiş oldu. Peki akılcı ne demektir arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar akılcı dediği kişi rasyonel davranan kişi. Akılcılıktan yana olan kişiye biz ne deriz? Akıllıca düşünen kimseye biz ne deriz? Akılcı deriz arkadaşlar, unutmayalım. Tabii ki burada akılcı kelimesi sıfat yapmış. Bunu da unutmuyoruz arkadaşlar. Çözüm isim. Nasıl çözüm? Akılcı çözüm. Yani akılcı kelimesi arkadaşlar sıfat görevinde kullanılmış. C eki eklendiği sözcüğe farklı bir anlam kazandırmış. Akılcı çözüm derken doğru çözümleri kastediyor arkadaşlar. Şurada avcı kelimesine gelen C eki ne türetmişti? Avcılık işleriyle uğraşan kişiye biz ne deriz? Avcı deriz. Davul çalan kişiye davulcu deriz. Matbaa işleriyle uğraşan kişiye matbaacı deriz. Şimdi akıl işleriyle uğraşan kişiye akılcı denmez. Burada akılcı kelimesi cümleye ne anlam katmış? Akılcı çözümler derken doğru çözümleri kastediyor arkadaşlar. B'de farklı bir anlam özelliği katmış C eki kelimeye. Akılcı çözüm derken arkadaşlar doğru çözümleri kastediyor. Doğru çözümler bulabilirsen diyor, hep başarılı olursun diyor. Peki 9. soru aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisinin kökü farklı türdedir diyor. Yönetici ismine bakalım. Kökü yöndür arkadaşlar. Yön isim köktür. Peki yönmek diye bir şey olmaz arkadaşlar. İsim kök diyelim. Peki kuzey, güney, doğu, batı bunlar ne oluyor? Yön oluyor. Şimdi yön isminden yönetmek fiili türemiş arkadaşlar. Peki daha sonra yönetmek fiilinden yönetici ismi türemiş. Bizden bunları istemiyor arkadaşlar. Bizden bunları istemiyor tabii ki. Bizden kelimenin kökünü istiyor. Kelimenin kökü yön ve kelimenin kökü isim arkadaşlar. Şöyle yuvarlak içine alalım ve isim diyelim. Hemen B'ye geçelim. Azalıyor kelimesine bakalım arkadaşlar. Kökü azdır bunun. Az isim kök arkadaşlar. Az isminden azalmak fiili türemiş. Peki az ne oldu arkadaşlar? Yine isim oldu. İsim kök. Peki devam edelim. Şimdi C'ye bakalım. C'de ne var? Sulak var arkadaşlar. Su isim kök. Peki. Su isminden ne türemiş arkadaşlar? Sulamak fiili türemiş. Sulamak fiilinden sulak ismi türemiş. Su isim kök arkadaşlar. Demek ki C'de de kelimenin kökü isim. Demek ki cevap Denizli'ymiş. Seçim kelimesine gelelim. Kökü seçmektir arkadaşlar. Bakın kökü nedir? Seçmektir. Seçmek fiilinden seçim ismi türemiş. Dolayısıyla arkadaşlar seçimde kelimesinin kökü seçmek fiilidir. A seçeneğinde yönetici kelimesinin kökü yöndür. Yani isimdir kelime türü olarak. B seçeneğinde azalıyor kelimesinin kökü azdır. Kelime türü olarak isimdir. C seçeneğinde sulak kelimesinin kökü sudur. Kelime türü olarak isimdir. Fakat D seçeneğinde seçimde kelimesinin kökü seçmektir. Kelime türü olarak fiildir. 10 numaralı soru. Bazen birleşik sözcükleri oluşturan her iki sözcük de anlamını kaybeder ve ortaya yeni bir anlam çıkar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bu açıklamayı örnekleyen bir birleşik sözcük kullanılmıştır? Ben seçeneklerde birleşik sözcük arayacağım ve sözcüklerden ikisi anlamını kaybedecek ve ne olacak? Birleşik yazılmış olacak.
A'da biçer döver var arkadaşlar. Şimdi biçer döver nedir? Ekini biçen, döven, tanelerini ayıran makineye biçer döver denir. Şimdi burada kelimeler zaten anlamını değiştirmemiş. Biçmek ve dövmek kelimesi anlamını korumuş. Burada biçmek fiili ve dövmek fiili bir araya gelmiş ve biçer döver birleşik ismini oluşturmuş. Hemen B'ye bakalım. Akşamüstü bakın birleşik kelime. Şimdi akşam kelimesi arkadaşlar anlamını korumuş. Üst kelimesi burada anlamını ne yapmış? Korumamış. Burada bir tanesinin ne olmuş? Anlamı değişmiş. Anlamı değişince birleşik yazılmış arkadaşlar. Akşamüstü ne demektir arkadaşlar? Akşama doğru. Akşam üzeri anlamlarına gelir. Peki hemen C'ye bakalım. Tekrar söylüyorum. B'de bir kelime anlamını değiştirmemiş. Akşam kelimesi anlamını değiştirmemiş. Birleşik kelimelerde en az bir tanesi anlamını değiştirirse yine birleşik yazılıyor. Unutmayalım. C'ye bakalım. Annem bu bayramda bize bir tepsi bülbül yuvası yaptı. Şimdi bülbül yuvası bir tatlı ismidir arkadaşlar. Hamur tatlısının ismine biz ne deriz? Bülbül yuvası deriz. Bülbül bir kuştur. Güzel öten bir kuş. Yuva da arkadaşlar biliyorsunuz nedir yuva? Barınak veya ailenin oturduğu eve biz ne deriz? Yuva deriz. Burada bülbül ve yuva kelimeleri anlamlarını kaybetti. Yeni bir anlam kazandı. Tatlı anlamı kazandı. Haliyle arkadaşlar her iki sözcük de anlamını kaybetmiş oldu. Yani buradaki birleşik sözcük ne olmuş oldu arkadaşlar? Yukarıdaki açıklamaya uygun olarak kullanılmış oldu. D'ye bakalım. Gökdelen birleşik kelimesine bakıyoruz arkadaşlar. İnceliyoruz bu kelimemizi. Şimdi gök arkadaşlar anlamını kaybetmemiş. Delen kelimesi anlamını kaybetmiş. En az bir tanesi anlamını kaybettiği zaman yine ne oluyor? Birleşik sözcükler birleşik yazılıyor. Arkadaşlar gökdelen nedir? 20-30 ya da daha çok katlı yapıya biz ne deriz? Gökdelen deriz sevgili öğrenciler. Şimdi kimse göğü delmiyormuş arkadaşlar. Şurada delmek kelimesi burada mecaz anlamda kullanılmış. 11. soru yukarıda numaralanmış atasözlerinin hangisinde altı çizili sözcük fiilden isim yapım eki almıştır diyor. Hemen bakalım arkadaşlar yağmurdan kelimesine. Kökü yağmaktır arkadaşlar. Yağmak fiilinden ne türemiş bakın. Yağmur ismi türemiş sevgili öğrenciler. O halde cevap nedir? Cevap A'dır arkadaşlar. Yağmak fiilinden ne türemiş? Yağmur ismi türemiş. O zaman mur burada fiilden isim yapan bir yapım eki göreviyle kullanılmış. Cevap Adana oluyor. Diğerleri neden olmuyor? Hızlıca bakalım. Şimdi arkadaşlar kelimenin kökü 2'de huy. Huy isim köktür arkadaşlar. Bir kere fiil olmuyor. Buradan elenmiş oldu. İsimden isim türedi arkadaşlar. Huy isminden huylu ismi türedi. C neden olmuyor? Yani 3 neden olmuyor? Kelimenin kökü arkadaşlar yalan. Yalan bakın isim kök. Peki. Yalan isminden yalancı ismi türedi arkadaşlar. Burada isimden isim türedi. Peki kelimenin kökü isim. Biz kelimenin kökünün fiil olduğu neyi arıyoruz? Cümleyi arıyoruz. Hemen 4'e bakalım. Sağlık kelimesine bakalım. Şimdi arkadaşlar kelimenin kökü sağ. Sağ ne demek? Yaşayan demek, canlı demek, diri demek. İsim kök arkadaşlar. İnek sağmak anlamında değil, unutmayalım. Sağ isminden sağlık ismi türemiş arkadaşlar.
Yani sağ kelimesi isim oluyor. Biz yine ne arıyorduk? Fiil arıyorduk arkadaşlar. Tekrar söyleyelim. Yağmur kelimesinin kökü yağmaktır. Dolayısıyla mur ne oldu arkadaşlar? Fiilden isim yapan bir yapım eki oldu. Son soru 12 numaralı soru. Buraya kadar videomu izleyenlere teşekkürlerimi sunuyorum. Bu sözcüklerin yapıları aşağıdakilerin hangisinde doğru sıralanmıştır diyor. Şimdi bu işaret zamiri arkadaşlar günde isim. Bakın iki isim ne olmuş? Birleşmiş ve birleşik sözcük oluşmuş. Bugün birleşik kelimedir. Artı koydum B ve D'ye. Elektrikler kelimesi yapıcı basit yapılı kelimedir arkadaşlar. Neden basit yapılı kelimedir? Yapım eki almamıştır. Elektrik isim kök arkadaşlar. P2'ler çoğul eki. Çoğul ekleri biliyorsunuz çekim ekiydi. Kelimenin anlamını değiştirmez. Peki elektrikler kelimesi basit yapılı kelime. Demek ki cevap Bursa'ymış arkadaşlar. Kesilecekmiş kelimesi türemiş yapılı kelimeymiş. Kökü nedir arkadaşlar? Kökü kesmektir bu kelimenin. Kesmek fiilinden bakın kesilmek fiili türemiş. Türemiş fiil var burada arkadaşlar. Kesmek fiil kök. Kesmek fiilinden kesilmek fiili türemiş. İl burada arkadaşlar yapım eki unutmayalım. Yapım eki almış kelime türemiş kelime oluyor. Cevap Bursa. Sevgili öğrenci arkadaşlarım, sözcükte yapı konulu hazırlamış olduğum soru çözümü videosunun sonuna geldim. Anlamadığınız sorular, yerler olursa arkadaşlar yorum kısmına mutlaka yazınız. Size geri dönüyorum. Bunu benden çok iyi biliyorsunuz. Hepinize mutlu ve sağlıklı günler dilerim.